Benzin alıyor.
<laughs> Aleyna benzin alırken. Benzin değil ha, dizel.
Dizel ya bu.
Dizel.
Evet, söyle şimdi.
Mazot alıyor.
Nasıl aldığını.
üç yüz liralık dizel.
Ay ay ay. <laughs> Kibarlık.
Şu an bir şey söyleyeceğim. Gö- gözlükleri taktı. Yakıt alıyor kızımız.
Ay.
Vallahi.
Hocası Aleyna'yı bekledi yakıt almak için.
Evet, ben bileydim gider alır gelirdim. <laughs>
<laughs> Bak anı kalsın.
Aslında bunları kolaj yapsak hocam ya.
Ha?
Ehliyet alırken.
Evet, ehliyet alırkenki aşamalar.
Vallahi.
Yakıt nasıl alınır adlı çalışmayı yapıyoruz.
Ee, önce duruyoruz arkadaşlar, anlatıyorum. Sonra ayağımız debriyajdayken boşa alıyoruz. El freni çekiyoruz. El feneri. <laughs> Kapımızı açıyoruz. Sonra şurada benzin kolu var. O kolu <laughs> kaldırıyoruz.
Sonra yakıtçıya, yakıtçıya.
Sonra evet yakıtçıya üç yüz liralık dizel diyorsunuz.
Yakıtçı.
Siz ne kadar paranız varsa o kadar söyleyin fakirler. <laughs> Ay rezil olduk ya.
Tamamdır. Şimdi fişini alıyorsun.
Kilometreyi çekeceğiz mi hocam?
Sonra.
Teşekkür ederiz.
Hemen kontrol et. Plakamız A R yedi yüz bir işlenmiş mi?
Evet. üç yüz lira. Tamam, güvendim.
Güven.
<laughs> Evet, koyduk buraya.
<laughs> Tamam.
Evet, şimdi arabayı çalıştırıyor.
Sonra A B S'nin sönmesini bekliyorsunuz.
Tamam, sönmüş mü?
Söndü.
Sönmüş. Çalıştırdık.
Sonra bir alıyorsunuz. Şu arkadaşı indiriyorsunuz.
Evet. Evet.
Sağ sinyalde verelim bir de görmemiş gibi.
<laughs> Görmemiş gibi. Yürü bakalım.
Sonra gidiyoruz.